Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Internet Explorer'la uyumlu sayfaları Google Chrome'da veya Microsoft'un yeni tarayıcısı olan Microsoft Edge diyebilirsiniz veya Microsoft Edge diye okunur bu İngilizcesiyle. Bunda da açabilirsiniz. Internet Explorer uyumluluk modları var. Google Chrome'da şöyle bir uygulama var. Bunu indirip Google Chrome'a ekliyorsunuz. Hadi başlayalım bunu yapmaya. Hem Google Chrome için göstereceğim hem de bu Edge tarayıcısı için göstereceğim nasıl yapıldığını. Sizlerle beraber öğrenmiş olacağız. Öncelikle Google Chrome'da az kullanıldığı için Google Chrome'da göstereyim. Şöyle bir tab var. IE tab, Internet Explorer'ın kısaltması IE. Buna tıklıyorsunuz. Google Chrome'a bu uygulamayı ekleyeceğiz. Google Chrome'a ekle diyoruz. Uzantı diyor ki web sitesindeki verileri okuma değiştirme yapabilir diyor. Uzantıyı ekle diyoruz buraya. Tabi Google Chrome'un kendi ürünü değil, üçüncü parti bir uygulama. Bunu ekledikten sonra bakın şöyle uygulamalarımızın arasına geldi IE tab diye. Bundan sonra mesela herhangi bir siteyi açmak istedik. Diyelim ki bu siteyi Internet Explorer'la açmak istedik. Buraya tıkladığımız zaman bakın Internet Explorer uyumluluk moduyla açıldı. Veya Bilgisayar Mühendisliği YouTube kanalı olsun. IE tab diyelim. Bu siteye bakın gördüğünüz üzere yeni bir burada sekme oluştu. Bu sekme Internet Explorer uyumluluk moduyla açıldı. Mesela şöyle bir kamera sitesine gidelim. Bir geri yapayım. Şöyle. Bunu açtık diyelim. Bu siteyi bakın kamera, herhangi bir kameranın arayüzü. Burada IE tabs diyoruz. Sağ tıklayıp bunu Internet Explorer tab'la açtığımız zaman bakın bu şekilde geldi. Yani Internet Explorer uyumluluk modunu Google Chrome için uygulamayla açmış olduk. Yani şuraya tıklayıp açabiliyorsunuz. Herhangi bir sitede. Bu sitede tekrardan göstereyim. Şuraya tıklıyoruz. IE tab diyoruz. Bakın Internet Explorer tabında açıldı. Bu Edge'de nasıl yaparsınız onu da göstereyim size. Bu da Microsoft'un kendi tarayıcısı. Bunda da şu 3 noktaya tıklıyoruz. Ayarlara geliyoruz. Ayarlara tıkladıktan sonra karşımıza çıkan ekranda görünüm kısmına tıklayabilirsiniz. Görünüm kısmında bakın IE düğmesini aktif şu an, bunu kapatayım. Varsayılan tarayıcı kısmında sitelerin Internet Explorer modunda yeniden yüklenmesine izin ver. IE modu şu an izinli bende. Bunu kapatayım. İzin vermediğim yeniden başlatayım. Tekrardan internet şey açıyorum. Microsoft Edge'yi açıyorum. Edge de diyebiliriz tabi. Bu sayfa karşımıza geldi. Eğer şu varsayılan tarayıcısı altında şu sekme görünmüyorsa izin ver veya vermeme seçeneği, şu görünüme tıklayın. Görünümün altında şu mod düğmesi açık kapalı var ya. Burada pasif şu an. Internet Explorer modu düğmesi kapalı. Buradan da gidebilirsiniz. Tabi varsayılan tarayıcı altında görünmüyorsa. Buraya tıklayıp burası sizi zaten varsayılan tarayıcı sekmesi altına gönderiyor. Buradan izin ver dersiniz. Yeniden başlat dersiniz.
Mesela bir sayfayı artık Internet Explorer modunda yükleyebilirsiniz. Hangi sayfa olsun? Bir tane sayfaya gidelim. Bu sayfa mesela, bu açılıyor. Bu sayfayı tekrardan şöyle Internet Explorer modunda yükle diyerek şuradaki 3 noktaya tıklayıp diyebilirsiniz veya sağ klik bunda yemiyor veya şuraya kısa yoluna ekleyebiliyorsunuz. Internet Explorer modunda yükle diyoruz. Artık sayfa Internet Explorer modunda yüklendi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bazı cihazların arayüzüne Internet Explorer'la bağlanabiliyoruz sadece. Uyumluluk modunu Google Chrome'da nasıl açılacağını ve Microsoft'un Edge'inde nasıl açılacağını gösterdik. Google Chrome, Google'un bir ürünü, Microsoft'un ürünü olduğu için, olmadığı için Microsoft'un bir ürünü değil. Google Chrome, Google'un bir ürünü. Orada o yüzden üçüncü parti bir eklenti indiriyoruz. Fakat Microsoft Edge'de özelliği açıp etkinleştirebiliyoruz. Ayarlar altında. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Varsayılan tarayıcı altında şurada izin ver dememiz yeterli.